Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir dönem meslektaşı Demet Özdemir ile adı aşk dedikodularına karışan yakışıklı oyuncu Can Yaman'ın şimdilerde İtalyan spiker Diletta Leotta ile yeni bir aşka yelken açtığı konuşuluyor. Rol aldığı dizilerin yurt dışında yayınlanmasıyla özellikle İtalya'da büyük bir hayran kitlesine sahip olan Can Yaman hakkında yeni bir iddia ortaya atıldı. İtalyan basınının iddiasına göre Can Yaman hem yeni dizisi hem de İtalyan aşkı için Türkiye'yi terk edip İtalya'ya yerleşecek.